Başlayalım bakalım. İlginç bir video olacak. PlayStation mağazasına Indies indirimleri eklendi. Şu anda konsol üzerinden baktığınızda bu indirimleri görmüyorsunuz. Ama benden kaçar mı? Kaçmadı. İki gün oluyor hatta indirimler geleli. Fakat videoyu hazırlamadan önce bazı oyunları denemek, oynamak istedim. Belki videoda yer verebileceğimi düşündüm ama büyük oranda hayal kırıklığı olduğunu söyleyeyim. Yani son iki günde bayağı bir bağımsız yapım oynadım. Şimdi eleştirmenlerin seçimiyle ilgili bir video zaten paylaşmıştım. PlayStation Indies diye seçip filtreyi eklediğimizde iki bin elli kadar oyun olacak arkadaşlar. İki sene önce de böyle PlayStation Indies videosu yapmıştım. elli oyunluk bir liste vardı. Hatta birkaç gün sonra bir elli oyundan daha bahsetmiştim. Çünkü çok sayıda uygun fiyatlı oyun vardı. Fakat şu anda yirmi oyunu bulmak bile biraz mesele. Hatta listedeki bazı oyunlar biraz pahalı olabilir. Şimdi mesela burada bazı oyunlar var. Mesela Enotria The Last Song standart versiyonu sekiz yüz otuz dokuz lira ya da işte Funko Fusion var şu anda dokuz yüz elli. Yani bu fiyattaki oyunları ben Triple A, yani büyük yapımlarda bile listemden çıkartıyorum indirim videosu hazırlarken. Dolayısıyla çok sayıda böyle oyun var. Bu da biraz işi zorlaştırıyor. Zaten ana sayfaya baktığınızda görüyorsunuz oyunların fiyatlarını. Şimdi listeye geçecek olursak ilk bahsetmek istediğim oyun The Wild Eight. Alaska'da geçen bir hayatta kalma oyunu. Long Dark'ın tepe kamera açısıyla yapılmış bir versiyonu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bana karda geçen her oyun The Long Dark'ı hatırlatıyor ama aslında öyle bir şey yok. İşte bir hayatta kalma oyununda hangi göstergeler olur? Açlık, yorgunluk ve şayet hava soğuksa ısınma, hepsi var. Crafting var. Doğanın yabani hayvanları tarafından saldırılma var ama hepsinden daha önemlisi Türkçe dil desteği var. Oyunu sekiz arkadaşa kadar co-op olarak oynayabiliyorsunuz. Oyunun başında size oynanabilir sekiz karakterden hangisini seçeceğiniz soruluyor. Bu karakterlerin özellikleri farklı. Bakıp hangi size daha uygunsa onunla başlayabilirsiniz. Oyun arkadaşlar teknik açıdan çok iyi değil. Ben konsept olarak sevdiğim için şu anda keyif alıyorum ama saldırı animasyonları gibi pek çok şey Erzurum oyunundan hallice. Onu söyleyeyim. Yani eksilerini de söyleyeyim. Bana güvenip alıp arkamdan sövmenizi istemem. Zaten bazen kulaklarım acayip çınlıyor. The Wild Eight'i şu anda yüzde doksan indirimle yetmiş liraya alabilirsiniz. Sifu, Kung Fu aksiyon oyunu arayanların sevebileceği bir beat 'em up. Ana karakterimizin babası öldürülüyor ve sonrası bir intikam hikayesine dönüşüyor oyunda. Oyunun oynanış mantığı biraz ilginç. Yani her öldüğünüzde daha yaşlanmış olarak tekrar diriliyorsunuz. Daha güçlü ama daha düşük canla tekrar başlıyorsunuz. Oyunda Türkçe seçeneği var. yüzde altmış beş indirimle dört yüz doksan lira. Lake bin dokuz yüz seksen altı yılında geçen hikaye odaklı bir macera oyunu. Kafa dağıtmalık, böyle chill modda oynanabilecek en iyi alternatiflerden bir tanesi bence. Karakterimiz Meredith, büyük şehirde bir yazılım firmasında çalışan bir kadın. Babası ise kargo dağıtımı yapan bir kurye. İki haftalığına çocukluğunun geçtiği kasabaya dönüp babasının yerine kargo dağıtımı yapıyor. Bu sırada işte orada yıllardır görmediği eski insanları görüyor ve buradaki diyaloglar büyük oranda oyuncunun seçimine göre ilerliyor. Normalde çok oyun müziklerine değinmem ama bundan bahsetmem lazım. Oyunun bence huzurlu ve rahatlatıcı bir oyun olmasında müziklerin payı Çok büyük. Oyunda Türkçe dil seçeneği var. yüzde elli indirimde üç yüz elli lira. PlayStation Plus Extra abonesiyseniz ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Massira bir puzzle platform macera oyunu. İki Suriyeli mültecinin Avrupa'ya doğru yolculuğunu anlatan yaklaşık üç saat kadar süren bir oyun. Oyunda birkaç oynanış mekaniği var. Bunlardan bazıları fena değilken bazıları biraz sinir bozucu olabiliyor açıkçası. Dilerseniz ücretsiz demosunu da oynayabilirsiniz. Oyunun fiyatı yüzde seksen indirimde şu anda doksan lira ama PlayStation Plus aboneleri için yüzde on daha ekstra indirimle kırk beş liraya düşüyor. Stray Blade'in sadece PlayStation beş versiyonu var. Oynanış kısmında Souls-like öğeleri var ama sadece oynanış kısmı için bunu söylüyorum. Yoksa oyun atmosfer olarak Souls oyunlarıyla pek alakası yok. Oyun iki bin yirmi üç yılında piyasaya çıktı. Yani çok eski bir oyun değil. O yüzden de çok fazla indirim yok. yüzde otuz beş indirimle dört yüz elli lira. Fiyatını da düşününce sadece zorlayıcı oyunları sevenlere tavsiye edebiliyorum. Yani hikaye olarak oyun çok fazla şey vaat etmiyor. Oynanış olarak baktığımızda daha iyi Souls oyunları da var. PlayStation Plus kataloğunda olan oyunlardan bir tanesi olduğunu da hatırlatayım. The Incredible Adventures of Complete Trilogy içinde üç oyun içeren bir bundle. Oyun klasik Diablo tarzı bir yapıya sahip ve ünlü karakter avcısı Van Helsing'in oğlunu kontrol ettiğimiz bir aksiyon rol yapma oyunu. yüzde doksan indirimle yüz elli yedi lira. Dilerseniz oyunları ayrı ayrı da satın alabilirsiniz. Üçüncü ve ikinci oyun elli iki lira, ilk oyunsa yetmiş lira. Shink dilerseniz tek olarak ya da dört arkadaşınızla birlikte oynayabileceğiniz bir hack and slash beat 'em up türlerinde bir oyun. Şu anda PlayStation Plus abonelerine özel ekstra yüzde yirmi beş indirim var ve oyun otuz beş liraya düşüyor. Eğer PlayStation Plus aboneliğiniz varsa tavsiye ediyorum. This War of Mine The Complete Edition ana oyunla beraber çıkan tüm D L C'lerin dahil olduğu bir paket. Bir savaş sırasında tüm tehlikelere karşı hayatta kalmaya çalışan küçük bir sivil grubu kontrol ediyoruz. Üretim yapıyoruz, tamirat yapıyoruz, ticaret yapıyoruz, hatta yağma yapıyoruz. Oyundaki amacımız savaş bitene kadar bu insanları hayatta tutmak. Oyunda Türkçe dil desteği var. Şu anda PlayStation Plus aboneleri için yüzde seksen beş indirimle yüz kırk bir lira. Last Day of June duygusal bir interaktif hikaye oyunu. Oyunda Carl ve June adındaki bir çiftin trajik hikayesini deneyimliyoruz. Yaşanan bir trafik kazası sonucunda Carl tekerlekli sandalyeye mahkum olur. June ise hayatını kaybeder. Yani bir anlık empati yapıp kendinizi Carl yerine koyun. Yapmış olduğunuz kazada siz yürüme yetinizi kaybediyorsunuz ve daha kötüsü eşinizin ölümüne sebep oluyorsunuz. Oyunda zamanda geriye giderek bu olayı değiştirmeye çalışıyoruz. Şu anda PlayStation Store'un derinliklerinden hikaye buluyorum size, görüyorsunuz. Bunu her yerde bulamazsınız. Olur da bir şekilde oyunu oynamaya karar verirseniz Steven Wilson'ın Drive Home şarkısında mutlaka klibini izleyin. Bakın şarkıyı dinleyin demiyorum, klibi izleyin diyorum. Çünkü e, oyun klipten ilham alınarak yapılmış bir oyun. Weird West Definitive Edition Vahşi Batı konseptini biraz daha sıra dışı bir şekilde ele alıyor. Bu sefer sadece kanun adamları ve silahşörler yok, doğaüstü yaratıklar da var.
beş farklı karakterin hikayesini deneyimliyoruz oyunda. Aslında bu beş karakterin hikayesi birbiriyle ilgili, yani ilişkili ve yaptığımız seçimlere göre de oyun farklı sonlanabiliyor. yüzde seksen beş indirimle iki yüz on lira fiyatı var. Mortal Shell, Souls oyunlarından esinlenerek yapılan bir aksiyon rol yapma oyunu. Aynı zamanda Cold Symmetry Stüdyosu'nun ilk oyunu. on beş kişi tarafından iki sene gibi bir sürede geliştirildi. Yani gayet küçük bir ekip fakat deneyimli ve yetenekli bir ekip olduğunu söylemem lazım. Yani ekipte Call of Duty gibi oyunlarda ve sinema endüstrisinde çalışan insanlar var. Oyun genel olarak eleştirmenlerden olumlu yorumlar aldı. Şu anda yüzde doksan indirimle yüz beş liraya alınabiliyor. Bu versiyon PlayStation dört versiyonu oyunun. Eğer PlayStation beş sahibiyseniz ücretsiz olarak upgrade yapabiliyorsunuz. Bad North, Viking istilacılarına karşı savunma yaptığımız minimal grafikle öğrenmesi oldukça kolay bir roguelike taktik oyunu, bir strateji oyunu. yüzde seksen indirimle yüz beş lira. Overcooked dilerseniz tek, dilerseniz dört kişiye kadar co-op olarak oynayabileceğiniz bir aşçılık oyunu. Müşterilerden gelen siparişleri zamanında yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Yani konsept olarak böyle bir oyun. yüzde seksen indirimle yüz on bir lira. Vikings Wolves of Midgard Diablo benzeri bir yapıya sahip. Hem kamera açısı hem işte, e, oynanış olarak. Hikaye olarak da Norse mitolojisi ve Viking kültürü etrafında şekilleniyor. Path of Exile gibi, Titan Quest gibi oyunları seviyorsanız muhtemelen bu oyunu da seversiniz. Tunic PlayStation Store'da maalesef Epic Games Store'un yaklaşık sekiz dokuz katı kadar daha pahalı. Eğer P C kullanıyorsanız oyunu Epic Games Store'dan kırk dokuz liraya alabiliyorsunuz. Aslında daha çok bunu söylemek için listeye ekledim. Oyuna gelecek olursak Legend of Zelda'dan ilham alınarak yapılan bir oyun. İzometrik kamera açılı bir aksiyon macera oyunu. Jotun Valhalla Edition yüzde seksen beş indirimde yetmiş sekiz lira. Bir Viking savaşçısı olan Thora ile oynuyoruz ve Valhalla'ya gidebilmek için kendimizi İskandinav tanrılarına kanıtlamaya çalışıyoruz. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Oyundaki Jotunları yani devleri öldürerek. Cloudpunk, Cyberpunk temalı sanal ve ütopik bir metropolde geçen bir oyun. Bir kargo firmasında ilk iş gününden başlıyoruz oyuna. Karakterimiz Rania adında bir kadın. Çalıştığımız şirketin adı ise Cloudpunk. Zaten oyunun ismi de buradan geliyor. Bence oyun görsel olarak hani indie bir oyuna göre de bakacak olursak güzel görünüyor. Ana hikayenin yanı sıra pek çok ilginç yan hikaye de var ve yaklaşık sekiz on saatte bitirebileceğiniz bir oyun. Türkçe desteği var. yüzde doksan indirimle seksen yedi lira. Hollow Knight Void Heart Edition, Metroidvania türünün en iyi örneklerinden bir tanesi. Bir aksiyon platform oyunu. Muazzam sanat tasarımıyla, Souls oyunlarına taş çıkartan zorluğuyla, boss savaşlarıyla gerçekten PlayStation Store'daki oynanması gereken ilk indie yapımlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. yüzde elli indirimle iki yüz elli dört lira. Ve son olarak Arise A Simple Story zaten PlayStation Store'da çok yüksek bir ortalamaya sahip, dört nokta altı ve bu listedeki çoğu oyundan yüksek. Yaşlı bir adamın ölümden sonra çıktığı yolculuğu görüyoruz. Bir platform macera oyunu tür olarak zamanı ileri ya da geri alarak puzzle'ları çözmeye çalışıyoruz. yüzde seksen beş indirimle yüz dört lira.
Listemdeki yirmi oyun bu şekildeydi arkadaşlar. Sizin de eklemek istediğiniz gözünüze çarpan indirimler varsa her zamanki gibi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.